Şey gözükmüyor. Bakalım. Daha bir yere doğru gidiyordu çünkü. Hatırlayın. Tamam. Bu tarafa doğru kazacağız. Sonra artık gidiş. Kokla aleykümselam canım benim. Hoş geldin. Nerede bizim mekan? Evet. Evet. Tamam. Güzel. Tamam abi. Tamam ya, sıkıntı yok. Piglin her yerde buluruz. Piglin her yerde buluruz. Buluruz. Sorun yok. Burada var mı Enderman? Keselim. Vallahi canım benim. Akşam bilmiyorum kaçta kapatırız yayını. Devam şimdilik. Şu an devam yani. Bir aksi bir durum yok. Söz konusu değil. Bu niye geldi oturdu? Onu anlamadım ama. Enti. Biz şuradan mı geldik arkadaşlar? Çetim. Enderman görüyor musunuz hiç? Sesi var tepede. Biz tepeden indik değil mi? Aynen.
Tepeden indik biz chat. Ama kardeşim oturman lazım. Aynen. O gözü alayım. Oğlum koruma 4 pantolon çıkması çok işimize yaramadı mı bu arada? Bence çok işimize. Ay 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 ay. Oldu Blaster. Başka bir isteğin arzun var mı canım benim? Ne yardımı koklan? Lan oğlum önüne koydum işte. Otur. Mis gibi 9. Bir yerden çıktım valla. Tamam gene tepedeyiz abi. Abi tam Netherite'da çıkıyor. Ne Netherite'ı lan? Korkutmayın beni. Lan. Otur lan şuraya. Oğlum var ya, End'de sizin bir spawner'ınızı yapacağım. Görmeniz gerekecek. 10 oldu. Base'de de 7 tane vardı, 17. Doğru mudur hocam? Doğrudur. Peki bizim portal ne tarafta çetim? Portalın ne tarafta olduğuna bakalım hemen. Bir bakalım portal ne taraftaymış. Screenshot. Hazır mısınız? Oo canım Esin'im hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Eksi 129, eksi 245 arkadaşlar. Eksi 29, eksi 129, eksi 245'e gitmem lazım. Eksi 129 bu tarafta. Bu tarafta. Yani şu tarafa doğru gitmem gerekiyor. Doğru mudur? Doğrudur. Çıktım ama tekrar ineceğim. Evet. Bu tarafa gitmem lazım ama şunu keseyim de öyle gideyim.
Lan gel. Lan otur. Lan. Lan otur. Hı. Oturmadı bir türlü. Arkadaş. Sen de kesin gel buraya. Gel buraya, gel gel gel. Hey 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 reis. Uf, vurdu ha. Kalkana vurdu bak. Lan lan lan. Allah'ım. Allah'ım sana inanmayanım. <laughs> Oğlum ölüyorum. Ölüyorum. <laughs> Lan ölüyorum. Abi sonuca gelene kadar hardcore başladım. Yarım stack elmas buldum. Bayağı iyi gidiyordu, öldüm. Ah lan Eymen'im. Hardcore öyledir arkadaşlar. Ölürseniz bir daha geri doğamazsınız. Ne oldu? Yavşak. Artistik yapıyordun. Var mı? Gel lan buraya. Aynen. Şu Enderman'leri şöyle kesmek çok eğlenceli ama işte bir hatada maalesef ölersiniz. Az önce gördünüz nasıl olduğunu. Orada bir tane domuz var. O domuz bize atlar ama bizim oraya gitmemiz lazım. O yüzden o atlayamadan geçiyoruz. 129 245'ti değil mi? Buraya gitmem lazım. Buldum galiba. Evet, taş buradaysa. Evet, mekan burası arkadaşlar. Mekan burası ama biz gitmeden önce tabii ki birkaç tane piglin bulup o piglinleri altınla tradeleyeceğiz. Trade yapmamız lazım yani kısacası. Bir tane küçük piglin var ama. Şu an server açık değil abicim. Aslında bayağı altın çıkmış lan. Böyle ikili üçlü dolaşan piglin grubu yok mu? Bir tanesini çok uzun süre bekleriz çünkü. İki tane olursa iyi. İki tane piglin yok mu lan cidden? Bir tane piglin var abi. Ya bir tane piglin de olur da. Bunlar ikili üçlü gezmiyor muydu arkadaşlar? Aleykümselam canım benim. Bunlar ikili üçlü gezmiyor muydu? Gezmesi lazım değil mi? Pigman değil, piglin lazım abi. Piglin.
Bir tane piglin de burada var. Allah Allah. Bizim portalın orada var mı acaba? Tamam. Portalın oraya bir bakayım. Bizim portalın orada da oluyordu çünkü. Bakalım. Yok. Yok abi. Yavruları istemiyoruz abi. Yavrular altına alıyor, item de vermiyor. Bize yavru olmayan lazım. Büyük. Bunlar olacak işte, bunu kessem bile yeridir şu an. Burada şura ha, tamam. Ama yavru da var işte. Gel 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 gel, altın var, atla. Tamam. Onu oraya kapatayım da içim rahat etsin arkadaşlar. Aynen. Bunu oraya kapatayım da içim rahat etsin. Şimdi bu arkadaşlardan biz itemleri alacağız. Tamam. Bu itemi atmam lazım mesela. Şunu atabilirim. Şunu atabilirim. Gerek şunu atabilirim. Şunu atabilirim. Bir işime yaramaz. Şunu atamam. Ha, tamam. Geri kalanını alabilirim. Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 stack trade'leyeceğiz bakalım burada. Ender Pearl de çıkmış. Güzel. Yani altını zaten en verimli bu şekilde şey yapabilirim. <clears throat> Daha da atayım. Burada biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Siz de trade'den hiç görmediyseniz neler verebileceğini görebilirsiniz buradan. Altın trade'leyip piglinlerle, bilmiyorsanız eğer. Şu an itemler veriyorlar mesela bize. Enchantlı, enchantsız, çakıl makıl. Nether'daki itemler çoğunlukla.
Bize lazım olan Ender Pearl arkadaşlar. Ateş direnci iksiri falan da veriyor. Bak Ender Pearl verdi 16 tane. 16 tane demiş pardon. Ben de zaten 10 küsür tane vardı. <laughs> 2 tane verdi galiba. Evet 14'tü 2 gelmiş 16 olmuş evet. Güzel abi 2 stack. Normalde bak bu kadar şanslı değilim ha. Bu hardcore'da şanslıyız abi. Bu hardcore'da galiba şanslıyız. Şu an burada ölebilmem için arkadaşlar ya bir Ghast'ın bana ateş topu atması lazım ya da bir domuzun bana vurması lazım. Ki onda da zaten erken tepki gösterip bir anda girebiliriz. Şu an burada başka nasıl ölebilirim ki? O da var. Ender Pearl var ama alamıyorum lan. Dur doğru. Stacklenmiş. Evet 8 tane daha Ender Pearl. Anlaşılan Ender Pearl'lük bir işimiz kalmadı arkadaşlar. Ağlayan obsidiyene de gerek yok. Şu karataşı ruh kumu lazım olabilir. Ruh kumu kalsın. Ruh kumu sonra kasmakla uğraşmayalım. Ateş topu ne işime yarar benim ya chatim? Bir fikri olan var mı? Bu varsa filan da almıyorum bu arada. Nether taşını da atayım. Burası. Bunlar aşağıda birikiyorlar. Ulan obsidian. 51 tane spektral ok çıktı. Spektral ok ne işimize yarıyor dersiniz arkadaşlar. Ok attığınız, vurduğunuz mobu wallhack yapıyor. Duvarın arkasına bile geçse görüyorsunuz. Öyle diyebilirim. Ejderi zaten ejderi kesmeye giderken bunlardan da alırım. Görürsünüz orada. Bilmiyorsanız eğer. Geri kalan altınları alsam mı acaba ya? He? Yetmez mi bu kadar ya? Bence yeter bu kadar ya. Ver abi. Ne atayım? Karataş. Tamam mı? Ne verdi? Tamam. Güzel. Ayakkabıları da onlar giydi zaten. Burada işime yarayan bir şey yok arkadaşlar ya. Magma kremini de almama gerek yok zaten. Gidip istediğim gibi.